Arkadaşlar selamlar. Kült filmlerin altından girip üstünden çıktığımız serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Seriye Blade Runner ile başlamıştık. Ben dedim ki neden bir kült Vietnam filmini incelemiyoruz? Böylece Apocalypse Now filminin Redux versiyonu için bir inceleme videosu hazırladım. Filmin arkadaşlar yapım süreci başından sonuna kadar sıkıntılı. Senaryo John Milius tarafından Joseph Conrad'ın Heart of Darkness kitabından esinlenerek yazılıyor. Senaryo yazıldıktan sonra önce George Lucas'a gidiyor. Ancak Lucas aynı dönemde Star Wars'a başlayınca proje rafa kalkıyor. Daha sonra senaryo Godfather 2'yi tamamlayan Francis Ford Coppola'nın önüne geliyor. Bir takım hazırlıklardan sonra 1976 yılında çekimler başlıyor. Filmi de 1977'de gösterime sokmayı planlıyorlar. Ancak filmde anlatılan konu gibi süreç ilerledikçe işler sarpa sarıyor. Mesela Yüzbaşı Willard rolünü başta Harvey Keitel oynayacak ama Coppola Keitel'ın performansını beğenmiyor ve çekimler başladıktan sonra başrole Martin Sheen'i getiriyorlar. Daha sonra seti fırtına vuruyor, Martin Sheen kalp krizi geçiriyor, bütçe 2'ye 3'e katlanıyor, çekimler gecikiyor, Marlon Brando sete olması gerekenden daha kilolu geliyor ve daha bir sürü şey. İşte kurgusuydu, hazırlığıydı derken film ancak 1979'da yayınlanabiliyor. Filmin bu kadar kült olmasının sebebi de şu: Paul Rotha adlı yönetmen zamanında demiş ki sinema, sanat ve endüstri arasında kalan çözülmemiş müthiş bir denklemdir. Bu konuda da kendisi çok haklı. Tamam, filmlerin endüstrileşmesi hikaye kalitesini düşürüyor. Bir izleyici olarak bunu ben de kabul ediyorum. Ancak geniş kitlelere ulaşmadan büyük bir film yapma imkanınız da yok. Yani çünkü para kazanılmayacaksa kimse milyonlarca dolar yatırmaz bir filme. Bu yüzden daha çok insana ulaşayım derken hikaye derinliğini kaybetmemeniz gerekiyor. Bu da kurması çok zor bir denge. İşte Coppola Apocalypse Now'la bu dengeyi kurmayı başarmış. Çünkü film temelde psikolojik bir hikaye anlatıyor. Ancak aynı zamanda izleyiciyi etkileyecek kadar da büyük görselleri var. Mesela filmi isteseler tümden o nehir üzerinde çekerlermiş. Ancak işte onlarca helikopter uçurarak plajdaki çatışmayı da eklemişler filme. Bu sahnenin tabii ki hikayeye katkısı var ama isteseniz aynı psikolojik yolculuğu yine anlatabilirdiniz. Etkisi bu kadar büyük olmazdı tabii ama yine de hikaye aksamazdı en azından. Aksama falan demişken hazır filmin senaryosu hakkında da konuşalım. Film Yüzbaşı Willard'a verilen görevle başlıyor. Bu görevde Willard kendi kafasına göre birilerini infaz eden, daha sonra ormana kaçıp orada böyle hani koloni gibi bir şey kuran Kurtz adlı bir komutanı öldürecek. Marlon Brando'nun canlandırdığı bu komutan çok başarılı bir asker aslında. Ancak her insanın bir sınırı var ve bu komutan bu sınırı aşmış. Bu yüzden akıl sağlığı ne kadar yerindedir tam olarak bilmiyoruz. Ancak temelde Willard ve Kurtz aynı işi yapıyorlar. Bu yüzden nehir boyunca ilerlerken Willard aynı zamanda mental olarak da Kurtz'e yaklaşıyor. Çünkü önce plaj sahnesiyle başlarındaki komutanların ne kadar pervasız olduğunu görüyor. Daha sonra ahlaki sistemin yıkılışını izliyor. Daha sonra bir çocuğun masumiyetini kaybetmesine tanık oluyor. Çünkü Laurence Fishburne'un canlandırdığı karakter burada 17 yaşında. Ancak yaş faktörü dışında bakarsanız karakterin yaptıkları şeyler gerçekten insanlık dışı. Bunlar tabi bize gösterilen kısımlar. Ana karakterimiz bunlardan çok daha fazlasını görmüş. O yüzden etrafındaki her şeye bu kadar tepkisiz. Ancak Kamboçya sınırı onun için bile çok fazla. Burada kontrolünü tamamen yitirmiş askerlerin hiç görmedikleri düşmanlarla savaştıklarını izliyoruz. Bir lider yok.
Kazanmak yok, kaybetmek yok, ölmenin ya da yaşamanın bile bir anlamı kalmamış artık. Öyle savaşıyorlar sadece yani çünkü kendilerinden geriye sadece bu kalmış. Burada biraz coşmamdan da anlayabileceğiniz üzere Marlon Brando'nun göründüğü sahneler hariç bu kısım benim filmdeki en beğendiğim kısım. Çünkü diğer sahneler ne kadar büyük olursa olsun bir Vietnam ekolünü takip ediyordu. Bu sahne ise aklın sınırlarıyla oynayan sürreal bir kısım. Zaten Kamboçya sınırını geçmeyi rasyonel ve nesnel olanı geride bırakmak olarak düşünebilirsiniz. Filmin finalinde de arkadaşlar Marlon Brando show izliyoruz. Ancak bu tek kişilik bir show değil. Aynı anda hem teknik hem anlatım hem oyunculuk coşuyor burada. Anlatım olarak çok uç noktada başarılı çünkü senaryo böylesine önemli bir karakteri filmin sonuna kadar saklıyor. Bu da karakteri önce gizemli yapıyor, daha sonra da ona mistik bir hava katıyor. Çünkü nehir boyunca ilerlerken size ufak ufak detaylar verip merak duygunuzu körüklüyorlar. Ancak asıl önemli olan sorunun cevabı yok ortada. O da Kurtz'e ne oldu da böyle oldu. Bu yüzden bir soruyla gittiği için Marlon Brando seyirciyle istediği gibi oynayabiliyor. Bu oyuncuya müthiş güç veren bir durum. Çünkü hikayenin merkezindesiniz. İzleyici sizi merak ediyor. Bundan sonra yapacağınız şey seyirciyi sürüklemek. Ancak bu da her oyuncunun yapabileceği bir iş değil. Çünkü hani deneyim, sahne hakimiyeti, özgüven ve kontrol gerektiriyor. Mesela acemi bir oyuncu hani deneyimi yok, bilmiyor karşısındaki ne istiyor ve talebi karşılayamayacağını düşündüğü için strese girer. Ancak Marlon Brando tabii ki hani böyle değil. Repliklerini okurken bir kere bile acele ettiğini göremezsiniz burada. Bu repliklerle alakalı değil tamamen. Hani Marlon Brando'nun sahneyi kontrol altında tutabilmesinden kaynaklanıyor. Çünkü adam izleyicinin ne söyleyeceğini merak ettiğini biliyor. O da böyle ağırdan alarak böyle gizem veriyor karakterine. Bu gizemli havayı teknikle de destekliyorlar. Mesela Kurtz'ü sürekli gölgeler içinde görüyoruz. Burada herkes Google'a yazın bakın. Coppola'nın işte Marlon Brando'nun kilolarını saklamak için yaptığını, hani kullandığı bir teknik olduğunu söylüyor. Ancak sebep ne olursa olsun önemli olan ortaya çıkan sonuç. Burada da gölgeleri böyle elle çizmiş gibi bir ustalıkla kullanmışlar. Mesela Kurtz ile Willard'ın ilk defa karşı karşıya geldikleri sahnede Marlon Brando'nun kafasının üstü görünüyor ama yüzü gölgede. Yani bu tesadüfi değil. Ayrıca filmin büyük sahnelerine baktığınızda ekibin neden dağıldığını da, hani stres altında neden dağıldığını da anlayabilirsiniz. Çünkü mesela ön planda işte diyalog çekiyorlar. Orta planda ufak bir patlama oluyor. Geniş planda da helikopter konuyor falan böyle. Bunlardan biri bile yanlış olsa tüm çekim iptal oluyor. O yüzden her şeyi kısa bir zaman aralığında yapmak zorundasınız. Çünkü her tekrar dediğinizde muhtemelen binlerce doları çöpe atıyorsunuz. Sonuç olarak arkadaşlar Apocalypse Now büyüklüğü, tekniği, göz alıcılığı ve hikaye anlatımını bir araya getirebilen muazzam bir film. Kült olmasının sebebi de tam olarak bu. Film dediğinizde aklınıza ne geliyorsa bütün noktalar üzerine eğilmişler ve her alanda olabilecek en iyisini yapmaya çalışmışlar. Bu konuda da hayli başarılılar. O yüzden gerçekten epik bir film izlemek istiyorsanız filmin Redux versiyonunu da tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar incelememizin sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda da bu şekilde kült filmler hakkında atıp tutmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.